Evet arkadaşlar, bugünkü şiirimiz Özdemir Asaf'tan. Aşk. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür, bir ağlatır, bir güldürür. Sen hem bir hastalık hem de sağlık gibisin. Güzel bir şiir. Güzel bir şiir. Başka bir şiir daha okuyalım. Şimdiki şiirimizde Cemal Süreyya'dan. Sevgilim. Sevgilim, bir gün ortası şimdi. Taşıtlar hızla gelip geçiyor. Her yer kalabalık. Ben seni düşünüyorum bir bodrum kahvesinde. Uzat bana, uzat ellerini. İzinli askerler görüyorum. Kırıtarak yürüyen işçi kızlar. İstanbul her günkü yaşantısı içinde uğultulu. Güvercinler güneşten bir sessizliği biriktiriyor. Ben seni düşünüyorum. Seni, hani tıpkı o ilk gündeki gibi. Kalbim diyorum, kalbim daha dün tezgahtan çıkmış bir su sayacı gibi. Aşkı anılar besliyor düşler kadar. Bu yüzden diyorum ki aşk eskidikçe aşktır. Sevgi eskidikçe sevgi. Günümüz ekmeğimiz, türkümüz, çoluğumuz, çocuğumuz, binalar yan yana yükselip gidiyor. Vapurların ağzı köpük içinde. Uzaklarda ne kapılar açılıyor. Trenin biri bir istasyona varıyor. Ortadan çıkıyor biri. Her şeyi biliyorum. Her şey. Sen biliyor musun bakalım? Seni nice sevdiğimi, üstüne titrediğimi, geldiğimi, gittiğimi. Hadi. Güzel bir şiirdi. Gerçekten çok beğendim.